Karınları ağrıdığında ot yiyorlar. Ayaz'ın da muhtemelen karnı ağrıyor. Kıyamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapıp size buradan sesleniyorum. Sabah şu anda saat 8. <laughs> Çok zor uyandım. Ataya Tarık'la Berrak su bakıyor. Ben Ayaz durmayınca dayanamadım. Hadi gel dedim hemen ben seni çıkarttım, siz çocuğa bakın dedim. Evin etrafından yürüyüş yapıyoruz. Hadi gel. Takılı kaldı. Hadi gel. <laughs> Eve doğru gidiyoruz. Kahvaltı hazırlayacağım. Atoş'un ilaç saati gelecek. İlaçlarını vesaire onları halletmem lazım. Mama saati var. Ya aslında sabahları böyle bir yarım saat yürüyüş falan gerçekten çok iyi geliyor. Ara ara böyle aslında yürüyüş yapmam lazım. Ben de açılıyorum yani rahat bir nefes alıyorum. Ara ara şöyle bir maskeyi indiriyorum. Oh diyorum yani nefes almak ne kadar güzel bir şey. Gel hadi. Koş. Şimdi evin önüne geldik ama benim aklıma şey geldi. Keşke dedim simit alsaydık. Bir simitçi mi şu? Neyse Tarık'ı göndereceğim artık. Simit alsın gelsin. Kahvaltıyı hazırlayayım ben. Yordum Ayaz'ı, rahat bırakır bizi. Atoş hala uyanmadı. Bu şekilde uyuyor arkadaşlar.
Oh tontik ellere bak ellere. O parmağı yiyelim.
Evet, kapatalım üstünü Atoş'u. Üşümesin. Şimdi mamasını yapayım ben ona. Evet, şimdi bence bir kahvemi içeyim. Bir kendime bir geleyim. Videolarım var. Önce onları bir kontrol etmem gerekiyor. Editlerime bir bakayım. Ayaz'ın da ayak patileri ve sesleri geliyor ya arkadan. <laughs> Fon müzik veriyor bana sanki. Sonrasında da kahvaltıyı hazırlarken tekrardan geri geleceğim arkadaşlar. Ne oldu? Gel. Hı. Hı, ne oldu? Hadi videolarımızı yapalım. Videolarımızı yapalım hadi. Tontik seni.
Evet, Atoş mamasını, ilaçlarını içti arkadaşlar. Şunları şuradan alayım. Ve bir gözünü açtı, sonra tekrardan uyur gibi yaptı. Tontik ellam. Evet, o biraz dinlensin. Sonra TVNS saati gelecek. Evet. Tamam anneciğim, hadi uyu sen. <laughs> Ay, bizim tuzumuz kötüymüş. Nusret'in tuzuna benzemiyor aşkım. Olmadı. Neyse. Evet, şimdi biz markete geldik arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Ufak tefek bir şeyler alıyoruz. Akşama da atıştırmalıklar aldık. Şöyle göstereyim. Akşama şunun pizzasını yapacağım. Şöyle bir şeyler aldık böyle. Ne? Şöyle bir tane pembe alalım değil mi ya? Pembe daha güzel. Şöyle bir lif alalım. Şunlar da var ama ben bunu beğendim. Şimdi notlarım için bir kalem bakıyorum. YouTube videolarını falan notlarını tutuyorum ya. Nasıl bir şey alsam acaba? Bu ne? Bu nereye yazılıyordu bunlar? Kağıt koymuşlar buraya bak. Arabamızı çalacaklar yukarıda. Arabayı bıraktık. Hadi gidelim yavaş yavaş yukarıya.
Silikon tabancası burada var mı diye bakacağım.
Silikon tabancası alacağım arkadaşlar.
50 TL var.
40 TL, 50 TL değişiyor.
40 TL. Sence hangisi daha iyidir?
Hepsi aynı fiyat zaten muhtemelen de çok büyük bir şey almaya gerek yok. Küçük bir şey alacağım böyle. Evde lazım oluyor çünkü. Bir şeylere falan yapıştırmak için. Ucuna da galiba bunu koyuyoruz. Şu küçükleri.
Arkasından koyuyorsun.
Hayır işte küçük koyuyoruz herhalde mi?
Şurada.
Bununki kalın bak.
Bak orada kalın da vardı.
Aynı değil.
Hadi gidelim mi yukarıya doğru?
Gidelim.
Aa, şu sehpalar ne güzelmiş ya. Ama dandik. Bir tane de böyle düzleştirici istiyorum. Benim düzleştiricim yok. Ama bilmiyorum.
Fiyatına bak.
Artık hiçbir şey normal fiyatında değil ki. Her şey pahalandı. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar yukarı doğru. Evet, şimdi marketten ayrıldık. Evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Poşetlerimizi de aldık. Yürüyoruz şu anda. Çok yorulduk. Maskeyle dışarıda durmak ve hava almaya çıktık ama maskeliyiz yani. Şu ara ara bir indiriyorum. Nefes almaya çalışıyorum. Oh be diyorum. Dünya varmış.
Hava almaya diye çıktık, havasızdan geberdik.
<laughs> Hava almaya diye çıktık, havasızlıktan geberdik diyor Berat.
Ama öyle.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Niye bağırıyorsun evin içinde? Tombikim, sen uyandın mı Tombikim? Terlemiş gibisin biraz. Ne yapıyorsun? Ne yaptın anneciğim ben gelene kadar? Kıskanç ya. Bebeğim. Annem. Oğlum. Kıskanıyor, çok kıskanıyor. Bakın şimdi. <gasps> Benim cici oğlum. Ay ata. Cici. Bebek. Benim oğlum. Benim canım. Tamam, kıskanmak yok, gel seni de seveceğiz. Kıskanç. Ne oldu annem? Seni mi kıskanıyor? Atayı biraz yan yatıralım. Ne oldu ya? Ekran büyümüş Atoş. Ekran büyümüş, yüzünü şişko yapmış onun. Dur anneciğim, ben seni yan yatırayım. Üstümüzü değiştirelim, tamam mı Atoş? Kızdık biz Ayaz'a. Beni sinirlendiriyor anneciğim. Hı. Tamam mı annem? Birazcık böyle yat. Hareket edelim ondan sonra, olur mu? Tamam, sinirlenme, sinirlenme anneciğim. Onu birazcık da böyle yan yatırdım. Heh, şöyle üstünü de örtelim. Evet. Tamam anneciğim. De biraz da böyle yat. Filtresini de böyle çevirdik. Bir tane de öpücük. Oh. Orada mı yatacaksın? Çekil de geçeyim annem.
Ay. Çok yorulduk ya. Dışarı git gel. Neler aldık ki? Onları çıkartalım bir. Kameranın önünü temizledim bu arada. Ata mı tıkandı? Yok, tıkanmamış. Garipten sesler duyuyorum galiba. Bir Türk kahvesi içmek istiyorum acil bir şekilde. Şunları bir yerleştirelim. Neler aldığımızı az çok gördünüz zaten. Ufak tefek böyle yiyecek bir şeyler aldık. Artık yani bu herkeste vardır. <laughs> Yemek sıkıntısı çekiyorum. Çünkü çok yoğun hayatı olan bir insanım. Bazen yetişemiyorum. Ne telefona yetişebiliyorum. İşte ne buraya yetişebiliyorum. Yani bayağı bir parça parça bölünmek gerekiyor. O yüzden yemek yapamıyorum arkadaşlar her zaman. Ve aperatif şeyleri tercih ediyorum bu aralar özellikle. Dinlenmek de istiyorum çünkü. O yüzden bugün pizza aldık. Pizza yapacağız yani. Onun üzerine eklemeler yapacağız. İşte üstüne de salam, sucuk bir şeyler aldık. Evde mantar vardı. Onları ekleyeceğim. Bu arada saat 14.58 Atanın TVNS seansı da geliyor. Onu önce bir aspire edeyim. Ondan sonra TVNS seansına alalım Atay'ı. Hadi önce bir aspire edelim. Ondan sonra bunları ben bir yerleştireyim. Ata tıkanacak gibi sanki. Evet, şimdi önce Atay'ı aspire edeceğim ama bir de ağız bakımını da yapmam gerekiyor. Şu an ağız bakım saati de geldi. Bir de bunun içi de dolmuş. Bunu da temizlemem lazım. Önce bir aspire edeyim Atay'ı. Şimdi elim eldivenliyken şunu bir çıkartayım. Bunu bir değiştireceğim suyunu. Çöplerimi bir alayım. Eldiveni bir çıkartıyorum önce bir. Evet, eldiveni değiştirdim. Atanın arkada bir dişi çıkmış arkadaşlar. Azı dişi. Hazır temizlemişken onu da gösterelim bakın. Aç annem ağzını. Aç aç, açmıyor bak. Neden açmıyorsun? Bak. Dişini göster bize.
Telefon çekiyor.
Bakın inci gibi arkada bir tane dişi var. Göstermiyorsun ki.
Işığı azıcık bu tarafa doğru çek, belki kesiyor.
Heh, evet. Anne bak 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 bak, gösterdi dişini.
Evet.
Ateş. Burada bir dişi var arkadaşlar. Bu kaşınıyor arkadaki dişi. Ne var annem burada? Isırıyor. Bakın. Ne var Atoş burada? Ha, dişin mi çıktı senin? Kaşınıyor mu? Belki diyorum salyası bu yüzden artmış olabilir. Bakayım. Isıracak mı elimi? Isırıyor biliyor musunuz? Tutunca tutuyor. Bakın.
Nerede? Nerede bu senin dişleri yerim? Heh. Atoş bu ne? Hayır, damağını değil, anneye ısıracağım. Isır anneciğim. Ama burada küçük bir diş var. Burada küçük bir diş var benim oğlumun. Ay ay ay. Ay. Atoş o ne annem? Bu kimin dişi annem? Ay ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Bir tane de burada var. Bunları ara ara böyle kaşıyorum.
Nasıl göstereceğiz?
Böyle. Heh, ısırdı. Isır. Sen ne yapıyorsun? Beni mi ısırıyorsun Atoş? Anne ısırılır mı öyle? Bakın nasıl rahatlıyor. Kaşınıyor demek ki. Çilek vereyim mi oğluma? Dur biraz çilek verelim. Evet, şimdi bugün çilek almıştım Ata'ya tattırmak için. Şimdi TVNS seansından önce de böyle bir dil terapisi yapmak istiyorum ona. Evet, şöyle çileğin içine dokunuyorum. Ağzını tatlandırıyorum. Hayır, ısırmayacaksın anneciğim. Tadına bakalım. Ay çok lezzetli bir çilekmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Nyam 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 yapıyorum şimdi. Ay benim oğlum çilekler mi yiyor? Ay döktük mü? Evet, şimdi şunu şey yapacağım arkadaşlar. Dişleri keskin ısırıyor o yüzden. Bu nereden geldi ya? Aç annem. Nyam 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 Atoş'a. Isırır affetmez Atoş. Evet, tadını beğendin mi sen çileğin? Annem? Atoş güzel miydi? Ay Atoş. Ay benim oğlum çileği beğenmiş. Sen çileği beğendin mi Atoş? Güzel miydi annem? Oh biraz çileğin tadına bir bakayım ya. Nom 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 nom. Çok lezzetli bir çilekmiş bu. Oh yerim seni ben. Mutlu oldu benim oğlum çileğe. Evet, şimdi Ata'ya çileğini verdik. Birazdan mamasını da vereceğim arkadaşlar. TVNS seansı geldi. Onu takacağız. Ben birazcık işlerimi hallediyorum. Geleceğim, tamam mı bebeğim? Geç içeri. Geziniyor burada ayak altında.
Hayır.
Ay Türk kahvesi yapacaktım ama önce dedim şunları bir çıkartayım. Şuranın bir işi bitsin. Zaten pizza kolay olur yapması. Sen çilek yiyemezsin Ayaz. Çileği kokluyor. Çekil oradan. Aa, bugün Ata'ya bir tane tarak aldım arkadaşlar. Tarağı yoktu. Benim tarağımla tarıyordum. Şu küçük taraklardan aldım. Size de göstereceğim. İstediğim gibi bulamadım ama şimdilik idare eder. Şöyle de dede taraklarından. Yıkayayım da bunu ondan sonra kullanırız. Bunu da çöpe atayım kalanını. Kendime de bir tane toka aldım. Şöyle süslü bir toka.
Çok hoşuma gitti. Böyle tokam yoktu. Şöyle şuradan toplamak için rahat olur. Bu ikisini aldım. Böyle biraz abur cubur aldık. Berrak Su bizde kalıyor ya, çocuk ders yapıyor. Akşamları falan canı çeker, sabah kalktığında canı bir şey çeker diye böyle abur cuburlardan aldım. Hep birlikte yeriz. Saklı köylerden aldık. Ben Hindistan cevizi çikolataları... Ay <laughs> düştü. Hindistan cevizi çikolataları çok seviyorum. Onlardan aldım. Şu Pico'yu çok seviyorum. Ondan aldım. Bir de patatesim bitmişti. Patates aldım. Bir de biber dolmam yoktu. Pazara gidememiştik. O yüzden dolmalık biber aldım. Bunu da yarın doldururuz diye düşünüyorum. Ye, yiyeceksin.
Güzelmiş ya. Kokusu bile güzel.
Ye. Bakın böyle sucuk aldım. Bir de sosis aldım. Bunları koyarız pizzanın içine. Öyle. Bir de yoğurt aldım. İşte bunu yarın yaparsak diye. 2 günlük yemeğimi çıkardım yani buradan arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hadi şunları bir yerleştireyim. Şöyle güzel bir Türk kahvesi içeyim. Sonra videomu editleyeceğim. Daha video editlemedim. Ata TVNS seansındayken bu bir saatlik arada bir videoyla ilgilenmem lazım. Buraları toplamam lazım. Akşam saat 5 gibi yaparız herhalde pizzayı da. Aynen. Daha saat erken ya, hallederim. Aynen. Berrak suyu da rulo katı aldık. Şimdi dışarı mı gitmek istiyorsun? Evet, kahveyi yaptım. Ben şimdi bilgisayarın başına gidiyorum. Bilgisayardaki işlerimi halledeceğim. Ve kameranın da şarjı bitmek üzere muhtemelen. Onu da şarj etmiş olayım. Aslında zaten TVNS seansı var. Orada da bunları halletmiş olurum diye düşünüyorum. Evet, Atoş'un seansı bitti arkadaşlar. Bunu çıkartıyorum. Üstünü değiştireceğim ama şu anda uyuyor. Hiç rahatsız etmeyeyim diyorum onu. Şurada az bir maması kaldı. Bu son mamayı da vereyim. Üstüne su vereceğim. Tamam anneciğim. Kuşum kuşum kuşum. Evet, şimdi pizzaları çıkarttım arkadaşlar. Üstündeki salam ve sosisleri aldım. Onların tadını ben beğenmiyorum. Onları Ayaz'a verdim. Burası böylece bir kalsın. 4 tane yeter muhtemelen. 2 tane Tarık yese birer birer de biz yeriz diye düşünüyorum, değil mi?
Her şeyin kokusunu alıyor.
Yine gözün yükseklerde Ayaz.
<laughs> Evet, bunları böyle bir koyalım. Tamam, bunları böyle koydum buraya. Bunları birazdan doğrayacağım. Sonra o pizzaların üstüne ben salça sosu ekliyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle biraz salça ekleyeceğim. Kekik almıştı Tarık. O nerede kekik?
Şeyi koydum kabına şurada.
Orada mı? Tamam.
Hı hı.
Şu yeter herhalde ya, 4 tane. Muhtemelen yeter. İçine biraz su koydum bunun. Biraz tuz ekleyeceğim. Sonra biraz kekik. Şu muydu ki? Kekik burada. Biraz da kekik ekleyeceğim. Biraz da yağ ekleyeceğim buna. Tarık'la Berrak acılı yiyor da ben çok fazla acılı yemiyorum. Ama az da olsa ekledim içerisine. Çok az ekliyorum ama bundan. Çok az tat versin diye, baharat tadı. Çok az da fesleğen ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tutam kadar. Bunlar acayip güzel lezzet veriyor. Evet, salça sosumuz hazır. Bunu yıkadım. Bunun ucuyla yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunları hazırladım arkadaşlar. Şu ekmeği birazcık kuru oluyor. Hafiften şöyle üzerlerinde bir yağ gezdiriyorum ben. Güzel pişsin diye. Ekmek biraz daha yumuşak olsun diye. Aslında zeytinyağı koysam biraz daha güzel olabilir belki ama tadını değiştiriyor. Evet. Şimdi fırınımıza koyuyoruz pizzamızı. Sen de mi yiyeceksin?
Gel sen de gir fırına.
Girecek mi fırına anneciğim? Tatil yapmak ister misin Dubai'de? <laughs> Evet, şimdi Ayaz'ın ödül zamanı. Nasıl bakıyor pürdük, bakar mısınız? Otur yat, bekle ama. Önce bir beklemeyi öğren. İster misin? Atla.
Evet, şimdi ellerimi yıkadım arkadaşlar. Pizzamız birazdan olur muhtemelen. Üzerine kaşar ekleyeceğim. Kaşarlarımızı rendelemiştik zaten. Onları da buraya koyuyorum. Şimdi videoyu eklemem lazım. Çok da geç olmasın istiyorum. O yüzden hemen bir videoyu ekleyeyim. Şu anda telefondan devam ediyorum da kameranın pili de bitti. Sonrasında görüşmek üzere. Evet, pizzalarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Hop. Yaklaşık 20 dakika falan sürdü pişmesi. Domates sosu falan da güzelce pişti. Evet, Atoş yavaş yavaş uyandı. Bakımını yapacağım. Bakar mısınız nasıl terledi kendini sıktığı için. Kuzum benim. Şimdi Atay'ı buraya alacağım. Burada zıbını var. Bir de önüne önlük giydireceğim arkadaşlar. Bazen terliyor da salyası akıyor. Hemen onu hazırlayalım. Hello arkadaşlar, hello. Sana değil Ayaz, çekil. Kardeş bir hello desin, sen de sonra de, tamam mı? Evet. Evet Atoş. Hello yap. Hello arkadaşlar de. Tamam Atoş. Çok cici olacak şimdi Atoş. Çok cici olacak benim oğlum. Evet. Oh. Berrak suya yalvarmak keyifsiz.
Kim var burada Ayaz? Kardeşim var burada.
Ayaz gel, mutlu aile pozu verelim, gel. Gel atla. Evet, oraya bak, kameraya bak, gel. Evet, o senin kardeşin. Evet, o senin kardeşin.
Kıskanç. Onu severken Atay'ı seveceksen diyor beni de sev diyor. Ha, ne oldu? Tamam, ben ikinizi de çok seviyorum. Evet, oğlumun saçını tarayalım şimdi. Abiler ablalar hadi.
Saçımı bir tarayalım vallahi de böyle de alemde yakışıklı göğütünde. Böyle yakışıklı bir çocuk var mıymıştı? Şu tacıma tipime bakar mısınız ya? De ne kadar güzel giyindim yine ya de. Valla giyinmeler çok seviyorum arkadaşlar de. Giyinmeler çok severim. Gezmeler çok severim. Evet, yeni tarağımı da çok beğendim bu arada.
Hı. Oh maşallah.
Allah'ım bana tutuyor maşallah ya Rabbim. Saçlarıma bir bakın ya de. Bir bakın ya de. Saçları biraz böyle kaldırıyoruz arkadaşlar.
Anneciğim çok terliyorsun öyle yapma.
Evet Atoş'cum. Evet arkadaşlar, ben bugün yine her zamanki gibi çok yakışıklı oldum. Kaşım, gözüm, kirpiğim. Maşallah. Maşallah bana.
Evet arkadaşlar, burada size veda ediyoruz. Atanın ilaç saati bakımları, işte birazcık hareket yaptıracağım ona, ayakta durmaya bindiririm belki.
Değil mi Atoş? Burada veda edelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hadi arkadaşlar, size şimdi biz veda ediyoruz. Bir öpelim, bir öpelim abiler ablalar, bir öpelim. Oh öptüm sizi.
Ya sen kimi öptün? Sen kimi öptün? Mutlu mu oldun sen Atoş? Benim oğlum öptü mü? Ay çok mutlu oldu öptüğü için. Yerim ben onu. Ay yerim ben onu. Isırırım ben onu. Ha? Ne yaptın sen? Öpücük mü atmış benim oğlum? Allah'ım öpücük mü atmış benim oğlum? Evet arkadaşlar, size burada veda ediyoruz. Dediğim gibi Atoş öpücüklerini attı ve kamerayı o kapatacak. Hadi gel. Gel kapatalım.
Gelin gelin gelin. Elimi takip edin. Hop kapattım vallahi.